2 yıl boyunca, bakın 7 Ekim yaklaşıyoruz 7 Ekim'e, 700 günü aşkın bir süredir bir film izler gibi bütün dünya bunu ne yazık ki izliyor. Ve biz bu çaresizlik duygusunu taşımaktan yorulur hale geldik. Her gün onlarca Gazze'li kardeşimiz bombalar altında katlediliyor ve son zamanlarda artık açlıktan ölümler veriliyor. Ne yapalım? Elimiz kolumuz bağlı, bir şey yapamıyoruz duygusu İsrail'in hoşuna gidecek bir duygu. Bu oyuna gelmemek gerekiyor. Herhangi bir zulümle, herhangi bir haksızlıkla karşılaştığımızda elimizle gücümüz yetiyorsa, buna yetmiyorsa dilimizle, buna da gücümüz yetmiyorsa kalben buğz etmek. Kalben buğz etmemeyi düşünemiyorum artık. Cenab-ı Hak bizleri bunlardan muhafaza eylesin inşallah. Filo harekete geçti, buluştular, şu oldu, bu oldu derken bunu göz ardı etmemek, bunu gündemden düşürmemek gerekiyor. Bu hala devam ediyor ve bu devam ettiği sürece de sesimizi yükseltmeye, duygu ve düşüncelerimizi asla aşağı çekmeye neden olacak her şeyden kaçınmaya dikkat etmeliyiz.